Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. yirminci soru, yirmi birinci sorumuz bir e, limit süreklilik ve türev ilişkisi sorusu. <clears throat> Bir fonksiyonun üç tane örnek vermiş bize. Bir fonksiyonun bir noktada limitinin olması o noktada fonksiyonun sürekli olduğunu anlamına gelmeze dair bir örnek. Çünkü biliyoruz ki limitinin olması için limitinin olması, bakın sağdan ve soldan limit var. Ama o noktada neyi yok? Ee, değeri limitine eşit olmadığı için sürekli değil. Kırılma noktalarında limit varken ve sürekliyken türev yoktur. Dolayısıyla bu örnek de doğru bir örnek. Yine bir fonksiyonun bir noktada limiti yoksa fonksiyon o noktada sürekli ve türevli değildir. Zaten süreklilik için öncelikle limit şartını arıyorduk. Dolayısıyla limiti olmadığı için A noktasında türevli değildir, sürekli ve türevli değildir ifadesi doğru kabul ediyoruz. yirmi ikinci soruya bakınca şuradan kalemi, evet. Ax kare, ax artı bir türevini aldığım zaman iki başa geldi. Üst bir azaldı. Ax, evet. Bir saniye arkadaşlar. Heh, şu. Evet. Şimdi biraz toparlarsak. iki başa geldi. Üst bir azaldı. Ax artı birin karesi eksi ikinin <clears throat> birinci kuvveti çarpı içerinin türevi. Türevi de içerinin iki ax artı bir üzeri bir çarpı a. X yerine sıfır yazarsam bir eksi iki eksi bir. iki çarpı eksi bir çarpı a yerine bir yazarsam burası iki a. Dolayısıyla eksi dört a eşittir on ikiye. A neye eşit oldu? Eksi üçe eşit çıktı. F bileşke F fonksiyonunun türevini istemiş bizden. F bileşke F fonksiyonunun türevinde F'in türevi içinde f iki x çarpı içerisinin türevi. Yalnız içerisinin türevini alırken F'in türevinde iki x çarpı iki. G'nin türevinde biri demiş. F türev içinde f iki çarpı f türev içinde iki çarpı ikiye. Şimdi f iki birmiş. O zaman F türev bir çarpı f türev iki çarpı ikiye. F türevde bir neye eşit oldu? üçe eşit oldu. F türevde iki, dört, iki daha altıya eşit oldu. Bu değerleri götürüp yerine yazan, yazarsak üç çarpı altı çarpı ikiden otuz altıya eşit çıktı. <coughs> Birinci türevini sıfır yapan değer azalan olduğu değerlerdir. Sıfırdan küçük ya da eşit yapan değerler. iki x artı b küçük eşittir sıfır yapan değerlerde ki biri dahil etmiş bakın. bir buranın sıfır yapan değerdir. iki artı b sıfırsa b eksi ikiye eşit. O zaman fonksiyonumuz x kare eksi iki x artı c mi? Artan olduğu aralık, evet, türevini alıp pozitif yaptığı değerlere baktığımız zaman negatif olduğu değerler eksi sonsuzla birken sıfırdan büyük ya da eşit olduğu değerler bir ile sonsuz. F fonksiyonunun bir yerel maksimum noktası var mıdır? Türevini alıp sıfıra eşitlediğimizde ve birinci türev tablosu yaptığımızda birinci türevini sıfır yapan değerin bir olduğunu, eksi artıdan buranın yerel, şöyle çizelim daha iyi olur, yerel minimum noktası olduğunu, dolayısıyla yerel maksimum noktası değil. F türev sıfır, F'in türevini alırsak bakın iki x eksi ikiden f türev sıfırın eksi ikiye eşit olduğunu görebiliriz. Birazcık hızlı çözüyorum süre yetişsin diye. Çünkü önümüzde yirmi tane sorumuz var. Buradan bakın <clears throat> benim birkaç değer bulmam gerekiyor. bir, f üç değeri K'ya eşit. iki, f türev üç değeri o noktadan geçen teğetin, yani şu de doğrumuzun, pembeyle çizilmiş doğrumuzun eğimine eşit ki bir bölü ikiden pozitif yönde olduğu için türevinin üç noktasındaki değeri bir bölü ikiye eşit. Şimdi bakalım başka bir değere ihtiyacımız var mı? G'nin türevi x eşittir iki x birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. G'nin türevinde bir üç yerine yazarsam altı çarpı f üç artı f türev üç çarpı e, üç, dokuz, on mu oldu? G üç değerini istiyor. Bunun için f üç değerini bulmamız lazım. Onu da nereden buluruz? İstersek bakın e, buradaki Doğru grafiğinden buluruz. Olmadı. Şurada çok rahat bir benzerlik yaparsam şu açılardan bakın. iki var. Karşısında üç var. iki bölü üç katı. Karşısında bir varsa bakın e, yarısı bir bölü iki, üç bölü iki daha fazlası. O zaman şu nokta beş bölü ikiye mi eşit çıktı? Ya da şöyle yapın. Hani e, yani fonksiyonun geçtiği noktaları biliyorsunuz zaten. X bölü eksi iki artı y bölü bir eşittir bir denkleminde. Apsisi üç olan noktayı arıyoruz. Ordinatını arıyoruz. üç bölü eksi iki artı k bölü bir eşittir birden. K yine buradan beş bölü iki olarak bulduk. Yani f üç değerini altı çarpı beş bölü iki artı bir bölü iki çarpı on toplamının sonucu yirmiye eşit çıktı. Buradaki gerekli işlemleri yaparsınız. F'in türevinin grafiğini vermiş. Bizden f fonksiyonu ve f'in türeviyle ilgili yorum yapmamız demiş. F'in türevini sıfır yapan değer tek katlı köklerde bir ne vardır? Ekstremum noktası vardır. Hatta bakın burası f'in türevini pozitif olduğu değerler. Türevinin pozitiflikten negatifliğe geçtiği nokta yerel maksimum noktası. Dolayısıyla evet x eşittir üç apsisi noktada f'in bir neyi vardır? Yerel maksimum noktası bulunur. F'in türevinin, bakın f'in kendisinin değil, f'in türevinin x eşittir eksi iki apsisi noktasında. Yani bu noktada bir yerel minimum noktası var. Zaten grafikten açıkça gözüküyor. F türev fonksiyonun iki tane yerel ekstremum noktası vardır. Bir eksi ikide bir de şurada bir yerde yerel maksimum. Dolayısıyla iki tane ekstremum nokta bulunmakta. Birazcık integral sorularına geldik. E, bolca kullandığımız değişken değiştirme. X kareye u dersek iki x çarpı dx du'ya eşit. Dolayısıyla integral f türev u çarpı du. Tabii ki sınır noktaları da değiştirmeliyim. X yerine bir koyunca u bir, x yerine dört koyunca u on altıya eşit çıktı. Ahmet kapıya bakar mısın? Bakıver. Olmaz. F'in türevinin integrali fu sınır noktalar bire on altı. F on altı eksi F bire eşit çıktı. F birin değeri altı. Herhangi bir sıkıntı. altıyı kattım karşıya. F on altı yirmi yediye eşit çıktı.
X eşittir eksi bir apsisli noktada teğetin eğimi dörtmüş. O zaman türevinin eksi birdeki değeri dört. Türevinin ikideki değeri eksi üç. Şimdi f'in türevi x'e u dersem f'in ikinci türevi x çarpı dx du'ya eşit oldu. U du. İntegralden dışarıya daha önce de şey yapalım. Şu sınır noktaları da değiştirelim hazır elimiz varken. X yerine eksi bir koyarsam u'nun ilk değeri f'in türevi eksi bir. Neye eşitti? dört. O zaman integral şu hale mi dönüştü? dörtten burada da ikiyi yerine koyarsam şurada e, f'in türevi ikide neye eşitti? Eksi üçe. dörtten eksi üçe u çarpı du. U kare bölü iki sınır noktalar dört ve eksi üç. E, eksi üç yerine koysam dokuz bölü iki eksi on altı bölü ikiden sonuç çıkarma işlemini yaparsam eksi yedi bölü ikiye eşit çıkar. Eğri altında kalan alan integral sıfırdan üçe x kare çarpı dx bize bu eğrinin altında kalan tüm alanı verir. Ama ben şuradaki dikdörtgenlerin alanlarını da biliyorum ki x yerine bir yazınca x kareden bir, x yerine iki yazınca dörde mi eşit çıktı? bir çarpı bir, şuranın alanı bir birim. E, yükseklik dört, taban bir, kısa kenar bir, uzun kenar dört. Şuranın alanı dört birim kare. X küp bölü üçtü sıfırdan üçe. yirmi yedi bölü üç dokuz eksi sıfırdan. Eğrinin altında kalan alan dokuz birim. Bunun beş birimi dikdörtgenlerde ise geriye kalan dört birimi nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi mavi boyalı bölgenin içinde kalan alandır. Bize integralin değeri, integral değeri ve kırmızı bölgenin alanı mavi bölgenin alanının dört birim kare fazla. S, S artı dört. Buradaki A olsun. Bize eğrinin altında kalan alan integral ikiden altıya ki bu fonksiyon fx fonksiyonu fx çarpı dx'in alanı a artı s artı dörde mi eşit? Şimdi geldim buradaki duruma. iki x'e u dersem e, iki çarpı dx du mu? O zaman dx du bölü iki mi? İntegral fu çarpı du bölü iki. Başına attım bir bölü ikiyi. Geldim sınır noktalarına. X yerine bir yazdım. U'su ikiye. X yerine üç yazdım altıya. Eşittir on altı ise integral ikiden altıya fu çarpı du ki aradığım şu integral değeri bakın kaç birim çıktı? otuz iki birim. O zaman A artı S artı dört otuz iki ise A artı S neye eşit? yirmi sekiz. Yani A artı S dediğim şurada oluşan dikdörtgenin alanı yirmi sekiz birim kare. Kısa kenar dört, uzun kenarda yedi olmalı ki alanı bize ne olarak versin? yirmi sekiz birim kare olarak versin. Evet, geometri sorularına başlıyoruz yavaş yavaş. Bakın D bir doğrusu x artı y eşittir dört doğrusu. D iki doğrusunun denklemi x eşittir üç, apsisleri üç olduğu nokta. E, şu noktaya gelirsem bu iki doğrunun kesişme noktasında x'i üç ise y'si bir midir? Demek ki ordinatı bir olan nokta. O zaman şu noktadan mı geçmeli x ekseni? Ki x ekseninin bir diğer ismi y eşittir sıfır doğrusu. X üç ise bir, iki, üç birim sola aldım. Rengini de değiştirirsem ops, bir, iki, üç birim şuraya alırsam bakın bu da ops çizemedim. Bakın şu doğruda ne olmuş oldu? Şuradaki doğru. Tam üstünden geçemedim. X eşittir sıfır doğrusu. Yani y ekseni. Bize arada kalan bölgenin alanı derken D üç ile eksenlerin arasında kalan bölge. Şurası üç birim bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan tabii ki biz küçük bir kayma var şeyde, tablette. E, şurası kaç birim? altı birim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç çarpı altı on sekiz bölü ikiden eksenlerle oluşturduğu bölge otuz altı birime eşit çıktı. Bir dik üçgen vermiş. Bu dik üçgende neleri vermiş? Dik koordinasyon bir köşesi orijinde olan dik üçgenin ağırlık merkezini altıya iki, diklik merkezi. Dik üçgende üçgenlerin diklik merkezi neresidir? Dik açının oluştuğu yerdir, doğru mu? O zaman diklik merkezi burası. Koordinatları altıya altı. Sonra bunlardan biri orijinmiş, sıfıra sıfır. E yine analitik geometride ağırlık merkezi apsislerin toplamının ve ordinatları toplamının aritmetik ortalaması mıydı? O zaman altı çıkması için toplamlarının on sekiz olması, C'nin koordinatı on iki. Yine iki çıkması için altı. O zaman buraya da sıfır mı kaldı? Şimdi benden bu üçgenin alanını istemiş. E, iki nokta arasındaki uzaklıktan şurayı altı kök iki. Yine altı altı sıfır sıfır. Şurayı da yine altı kök iki buldum. Bakın aralarındaki fark altı altı. altı kök iki altı kök iki çarpı bölü ikiden gitti gitti. Alan otuz altı birim kareye eşit çıktı arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçin, geçersek, evet, kaç dakika olduğunu da göremiyoruz herhalde. A, B, C noktaları ile ilgili A ve B noktaları şöyle iki tane eksen çizelim. A ve B noktalarının x eksenine eşit uzaklıktadır. O zaman A ve B noktaları için ordinatlarının mutlak değerleri aynı. Apsislerinin mutlak değerleri aynı. İşte A noktasını vermiş zaten. üçe bir. Şurası bakın bir birim. E, o zaman dördüncü bölgede bir nokta seçersem burası şöyle bir noktam oldu. E, şimdi burada çok güzel bir şey var. Bize bir dik üçgen oluşturmuş. Şuradan çekelim. Y ekseninin üzerinde herhangi bir nokta. Şuradan çektim. Şuradan da çektim. Bakın üçgenleri birleştirdim. Tabanım yani şurası. Kırmızı ile çizeyim onu. Şuranın kenarı iki birim arkadaşlar. Buraya ait yükseklik. Sonuçta y ekseninden indiriyorsun. İndirdiğin dikme üç birim mi? üç çarpı iki bölü üçten alan üç birim kareye eşit çıktı. Şunları e, birleştirirsem aynı yer düzlemine konulmuş. O zaman tam olarak biri üçün biri altının üstünden mi geçer? Sonra bunları birer çember gibi düşünürsem ki bakın e, on iki dere on iki saat birimi üç yüz altmış dereceye, her bir saat otuz dereceye karşılık gelir. Şurası bakın otuz altmış. O zaman merkez açı altmış derece mi? Burası da otuz altmış fakat burada bir durum var. kırk dakika yani şu bölge hareket etmiş akrep. <clears throat> e, akrep bir saatte yani altmış dakikada otuz derece mi hareket ediyordu? O zaman kırk dakikada ya da geri kalan yirmi dakikaya bakalım. on derece daha mı hareket etmesi gerekiyor? Yani şu açının ölçüsü on derece mi? otuz, altmış, bir on derece daha buradan yetmiş. Merkez açı yetmiş. yetmiş, altmış daha yüz otuz. Alfaya kaç kaldı? elli kaldı. Yani adamlar bakın biliyorlar açıya nasıl değer vereceklerini.
Günday öğretmen derste kare şeklindeki bir kağıt üzerine daire çizmiş falan filan. Şimdi e, bu şeye benziyor değil mi arkadaşlar? Bakın ne yapmış? İki tane dairemiz var. Aynı daire. Komple şeklinin üzerinden geçtiğini düşünelim. Bir kısmını şöyle vermiş. Küçük bir kısmını. Birazcık daha büyüğünü, yani açınca da böyle olduğunu varsaymış. Şimdi bizden ne istiyor? Bizden demiş ki şurası altmış santim. Merkezden çizilen dikme ne yapar arkadaşlar? İki eşit parçaya böler. Ee, şurayı da şöyle uzattım. Şimdi bakalım şuraya. Şurası on santimse şu uzunluk. O zaman şurası R eksi on. Bir saniye, tam gözükmedi. Şurası bakın R eksi on. Şurası R. Şuradaki dikme iki eşit parçaya böleceği için otuz mu? E, otuz, kırk, elli. üç, dört, beş üçgeninin katı. O zaman biz buradan neyi öğrenmiş olduk? Bizim yarıçapımız kaç birim? Evet. Şöyle birleştireyim. Yine yukarıda indirirsem, benim biraz elimin ayarı yok pek fazla da. Evet. Şu indirdiğim dikmede yirmi santim. E o zaman yarıçapım elli birimdi. otuz mu kaldı? Burası elli ise burası kırk. E burası da kırk olmalı. O zaman seksen birime eşit çıktı. Ee, kısaca bakarsam şu A'yı, B'yi ve şöyle birleştirelim. Hatta şuradan da birleştirebilirim ben üçgenleri. Bir kere şunu görmeliyim. Illuminati sembolünü. Şu kısımlar S ise burada da S, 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 S olur. Üçgenlerin her biri de ne olsun? A birim olsun. Üçgenlerin her birine de A dedim. Bu arada video belli dakika olmak zorunda. Ondan birazcık acele ediyorum. Bir kere şimdi bize neyi vermiş? Demiş ki yalnız iki dil bilenlerin sayısı. Bakın sadece şu bölge A artı iki S. Bakın. Değil mi? Yalnız iki dil bilenlerin sayısı.
Hmm, şeyi, şu S, şuradaki S'leri yazmayı unuttum. Şunlar S, S, S. O zaman şu üçgenin içinde şunlar A eksi S'lere mi eşit? Bakın şu bölge, bir tanesini çizeyim. A artı S çıktı. Bundan üç tane var. üç A artı üç S kaç birimmiş? yüz seksen birim kare. A artı S altmış birim kareye eşit. Peki benden ne istiyor? Sadece Almanca. Şimdi sadece Almanca'ya odaklanırsam, bakın sadece Almanca bilenler. Ee, şu kısımda üçgenin şey pardon yarım şuranın alanı neye eşit çıktı arkadaşlar? Yukarıda bakarsanız bakın bir saniye, kalemi kalemde bir sıkıntı çıktı. Edit de yapmayacağım hiç. Direkt ne varsa koyacağız öyle. üç A artı S yarım daire oldu bakın şurası. üç A artı S'e eşit. Sonra yani yalnızca Almanca bilenler üç A artı S. Her ikisini bilenler A artı bir, iki, üç S de buradan geldi. Dolayısıyla bizden istediği değer dört A artı dört S. A artı S'in dört katı neye eşit oldu? iki yüz kırka eşit çıktı. Dik koordinat düzleminde üçe dört noktasının üçe dört noktasının sıfıra iki noktasından geçen başka bir doğruya göre simetri. O doğru şöyle bir doğru olsun. O doğru şöyle bir doğru olsun. Bizim hatta biraz daha şey çizeyim. Evet, şöyle bir doğru olsun. Bu noktanın üzerinde bir sıfıra iki noktası mevcut. Bizden istediği ise bu noktaya hangi nokta? üçe dört noktasının bu doğruya göre simetriğini istiyor. Hatta şöyle şununla çizeyim. Şunun rengini de mavi yapayım. Bakın bu noktaya göre simetriğini aldığımızda ne oluşur? Bir kere dik, şu uzunluk şu uzunluğa eşit mi olmalı? O zaman şuradan çizeceğim noktalar da birbirine eşit çıkmalı. Şu noktanın koordinatı da K'ya K mı? Şu iki nokta arasındaki uzaklık üç eksi sıfırın karesi dokuz artı dörtten kök on üç birimse o zaman K, K noktasının sıfıra ikiye olan uzaklığı da ne olmalı yine?
Kök on üç birime ya da e, kök on üç birime eşit çıkmalı. K kare artı k eksi ikinin karesi eşittir kök on üçün karesinden on üç birim. iki k kare eksi dört k eksi dokuz eşittir sıfır. İsterseniz bilmiyorum çarpanlar almadığı konusunda bize K'nın alabileceği değerler toplamını, yani kökler toplamını soruyor. dört bölü ikiden neye eşit oldu? ikiye eşit çıktı. Y eşittir x doğrusu ile çember iki farklı noktada kesişmekteymiş. E, o zaman ne yaparız? Kesişim noktalarını için ortak çözüm yaparım. Denklemde yerine koyma yöntemini kullanacağım. Y yerine x yazdığım zaman x kare eksi dört x artı x kare artı bir eşittir sıfır. Bana neyi verecek arkadaşlar? Kesim noktalarını verecek. iki x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır mı? O zaman ne yaparım? Hiç köklerine uğraşmam. Bu kökler kesim noktalarının apsisleri toplamı dört bölü ikiden ikiye mi eşit? E bu doğru y eşittir x doğrusu üzerindeydi. Yani apsisleri ordinatlarına eşit. O zaman ordinatlarının toplamı da iki mi oldu? iki artı ikiden dörde eşit çıktı. Direkt bakın burada bir daha döneyim hızlıca. Ordinatlar da neye eşit? ikiye eşit. Çünkü apsisler toplamı iki. Y eşittir x doğrusu üzerinde x bire aynı x bire sahip bir y bir değeri, aynı x ikiye sahip bir y iki değeri oluşacak. Şurası dört birim demiş bize, temas eden hacimleri eşit dik <clears throat> nelerimiz var? Koni ve dik silindir. Şu uzunluğumuz y birim olsun. Ya da şurası zaten ortak olanlar eksi de o. Şuradan bir birleştirirsem tepeden indirilen konide dik midir? Dikten indirilen dikme. Burası da dik bakın. Önce hacimlerini bir eşitleyelim. bir bölü üç çarpı dördün karesi çarpı şuraya da h diyelim. Pi çarpı h eşittir. Pi r kare çarpı y, pi çarpı ikinin karesi çarpı y'den. Pi'ler birbirini götürdü. Buradan e, şu dörtlerden bir tanesi bu dördü götürdü. dört h bölü üç y'ye eşit. Y eşittir dört h bölü üç. Sonra bakın burası da aynı şekilde Y değil mi? Şurada bir Öklit'te alandan eşitliğimiz vardı. H çarpı dört dik kenarların çarpımı hipotenüsle hipotenüse ait yüksekliğin çarpımına eşitti. Hipotenüs yani y, y neydi? H çarpı dört eşittir x çarpı dört h bölü üç. H'lar gitti. E, ops, dördü götürdük. H'lar gitti. dört x eşittir on ikiye, x eşittir neye? üçe eşit çıktı. Oyulmuş bir neyimiz var? Silindirimiz var. Bir tane daha oyarsam ilk tahta parçasının, bakın burada birazcık kelime oyunu var gibi. Neden? Hani zannediyoruz ikisini birlikte oysak, yani işte tüm hacim ne oluştu, ne kadar çıktı? yüzde beş oranında azalıyorsa iki oyun toplamı gibi düşünebiliriz. Ama bakın burada ilk tahtaya göre, yani bizim bizdeki, bizim elimizdeki tahtanın zaten bir tarafı oyuk. Yani hacimdeki azalma tek başına buradan kaynaklanıyor. bir bölü üç çarpı bir bölü üç çarpı yarıçapı R birim olsun. Pi r kare çarpı üç eşittir. Tüm silindirin, yani pi r kare çarpı x'in yüzde beşine eşitmiş. Şunlar gitti. Pi r kareler birbirini götürdü. Bakın x çarpı beş bölü yüz bire, x bölü yirmi bir ise x neye eşit? yirmiye eşit çıktı. Dediğim gibi ilk tahta parçasına göre vermiş. Evet arkadaşlar, çözümlerimiz bu şekilde. İnşallah çok iyi netler yapmışsınızdır. Görüşmek üzere.